Bir de o tarafta Yamada
Öteki poşetler dağıldı mı? Onlar dağıldı.
başkanı
Bunun da o ne? Bu da bitmiş.
O bitti, evet.
O da bitti. Zeytin ekmeği de zaten biz acıktık yedik.
En üstteki Yama Dağı'ndaki.
Dünyanın en güzel yemeğini yedik. Zeytin ekmek yedik.
Afiyet olsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var.
Şimdi sen mezarları biliyor musun? Kale mezarları.
Her gün
Yok, gitmedim. O kaleleri görmedim.
periyodik olarak
Benim köyüm orada, ben bizimkiler çıkmış gelmiş yazağına yerleşmiş.
şey veriyorlar. Yani telefon açıyorlar, adres veriyorlar.
Evimiz var şimdi orada.
Diyorlar ki işte biz de çuvala koyduk, poşete koyduk.
Oturuyoruz ha.
Elbise var. Mont var, şu var, bu var. Ne varsa o gün için periyodik olarak dolaşıp onları alıyoruz, arabaya koyuyoruz. Sonra getiriyoruz buraya, tezgaha seriyoruz. Ekmek dağılımıyla beraber <clears throat> de isteyen onlardan seçiyor, alıyor. Belirlediğimiz ailelere, gıda falan verdiğimiz aileler de onlar da biz onlara söylediğimiz zaman geliyorlar. Buradan seçip alıyorlar. Bu tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi ekmek bekleyenler var. Ekmeğe sıraya koyduk arkadaşlar. Tek tek içeriye tek tek alıyoruz. Tek tek gelin diyoruz. Bu hastalıktan dolayı işi biraz daha sıkı tutmaya çalışıyoruz. Bunu da yine dün arabaya koymuştuk. Bagajda unutmuşuz. Şimdi onu da vereceğiz oraya. Açacaklar. Butiğimize serecekler. Yalnız bir konu daha var ki mesela bazı evlerden bende çekyat var, baza var, koltuk var gibi gelin alın diyorlardı. Biz bugüne kadar oradan söylenilen yerden alıp ihtiyaç sahiplerine götürdük. Ucundan da tutsan olur. Ha, tut ucundan. İhtiyaç sahiplerine götürdük. Teslim ettik. Kimi zaman pick-up bulduk, kimi zaman bulamadık, kimi zaman adam bulduk, kimi zaman bulamadık. Zor sunduk, yorulduk, üşüdük. Neyse bir şekilde o
Tamam.
Tamam, bayram.
Eşyaları o katlardan indirdik, getirdik sahiplerine, olmayanlara verdik, videolarını da çektik, sayfaya attık. YouTube sayfamızda bunların birçoğunun bilgisi var. Şimdi gelinen nokta şu oldu arkadaşlar. Bazı insanlar evinin eşyasını değiştirmek istiyor. Spotçunun bile almadığı eşyayı bizi arayıp gelin işte 5. kattan, 4. kattan, neyse kattan, yattan indirin. Alın bu eşyayı, ben hayır yapmak istiyorum diyor. Aslında biz bir iki tanesini böyle zarf atıp denedik. Onun niyeti spotçunun bile almadığı eşyayı bize evinden indirtiyor. Onun yerine yeni gelen eşyayı koyduruyor. O eşyadan da bedavadan kurtulmuş oluyor. Ondan sonra da bize hayır yaptığını söylüyor. Biz öyle hayır istemiyoruz. Biz bir daha indirmeyeceğiz. Gelip de evden almayacağız. Hayır yapmak isteyenler bir şekilde o eşyayı indirecek. Gerekirse nakliyeciye de 50 lira para verecek. O eşyayı bize gönderecek. Biz de burada buraya alacağız. Tarafımıza alınmıştır diye de kısa videosunu çekip istiyorsa kendine, daha da olmazsa biz zaten YouTube'a attığımız için YouTube'a atacağız. Verirken de atacağız. İşte senin eşyan buradan geldi, bugün geldi, şu gün gitti diye YouTube sayfasından rahatlıkla izleyecek. Oradan görecek. Hayırsa, gerçekten hayırsa eğer, gerçekten bir insan bir ihtiyaç sahibine, bir garibe ben bir şeyler yapayım, onu mutlu edeyim diye gerçekten uğraşıyorsa o zaman biraz gayret etsin. Yani biz de görmüş oluruz. En azından eşyasını değiştireceği için mi bizi çağırıyor? Yoksa gerçekten bir ihtiyaç sahibi sevinsin, mutlu olsun diye mi çağırıyor? O zaman belli olur. Biz ufak tefekleri alırız arkadaşlar. Bizim aracımızın, bakın orada aracımız var. Aracımız orada ama insanlar var, gösteremiyorum. Aracımız var. Biz aracımıza şöyle yukarıdan gösterirsem, bakın bu araç. Bu araca sığan eşyaları alıyoruz. Rahatlıkla getiriyoruz. Fakat daha büyüğünü artık almayacağız. Bizim araca sığmayan eşyayı alamayacağız. Çünkü pikapçıyla uğraşmak ayrı bir dert. Birilerini çağırıp indirelim, çıkartalım, geri bindirelim ayrı bir dert. Çok zor ve meşakkatli bir iş. O yüzden madem biz bu kadar bu pandemi dönemi başlamadan önce sokaklardaydık.
Tuncer şu anda izliyor. Tuncer benim her zaman için hep bitişimde, dibimde durur. Yani bir adım yok aramızda. Benle Tuncer'in arasında hiçbir fark yok. Perde arkasında görünmeyen yerlerde de o vardır. Dosttur, arkadaştır, güvenilirdir. Yüreği yufkadır. Böyle bir insandır. Biz pandemi döneminden önce de bu işleri yapıyorduk. Pandemi başladı. Biz pısmadık, geri çekilmedik. Hatta bilakis dedik ki madem pandemi başladı, madem salgın hastalık var, insanların çoğu çalışamıyor, evinden çıkamayanlar var ya da hastalıktan dolayı yatanlar var. O zaman biz daha çok saldıracağız bu işe, daha çok koşacağız, daha çok insanlara yardıma koşacağız. Parası varmış, serveti varmış diye bir şey yok. Eser Önür, sen zaten bizim elemansın kardeş, bizim ekiptensin. Sen her zaman geldin. Biz hiçbir şey bulamadıysak seni çağırdık. Zaten birçok şeylerde, kayıtlarda var bu. Ama dostum dediğim gibi yani bak sen gördün, evden indiriyoruz. Kollarımız kanatlarımız kopuyor falan. Yani tamam iyi bir şey belki ama biz bunu artık bizi hammal olarak kullanmaya başladılar bazıları. O yüzden bunun şekli değişmesi lazım. Bura biraz zor iş. Biz elimizden geldiğince gıda yardımı evlere gidiyoruz, gıda yardımı yapıyoruz. Evinden çıkamayanlara gidiyoruz. Çatılara çadır ayarlıyoruz. Yakamayacaklara, evinde kömürü olmayanlara, yakıtı olmayanlara kömür ayarlayıp götürüyoruz. Koyun kesip koyun eti dağıtıyoruz. Evine et girmeyenlere götürüyoruz. Ekmek dağıtıyoruz. Buradan elbise veriyoruz. Ya daha doğrusu bize de gelir misin diyen herkese gidiyoruz. Zaten bizim elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Belki fazlasını da yapıyoruz. O yüzden diğerini de sevgili Ceyhanlı kardeşlerimize bırakıyoruz. Yani eşya varsa bir pikaba <coughs> atacaksın, bize göndereceksin. Hepsi bu kadar. Yok bize göndermek istemiyorsan spotçuya göndereceksin. Alacaksın 200'ünü, 100'ünü, 200'ünü, 300'ünü neyse. Sen bilirsin. O senle onun arasındaki iş. Kimse kimseye karışamaz. Ya da bize göndereceksin. Biz birilerine vereceğiz. 300 lirayı yersin. Ama o eşyanın senin hanene yazılan sevabını bir daha silemezsin. İşte biz o pandemi döneminde dediğim gibi devam etmiştik. Hala da o süreç devam ediyor. Biz de bu süreçle beraber ısrarla devam ediyoruz. Buradan bir daha söylüyorum. Böyle parası varmış, durumu iyiymiş, evi çok güzelmiş. Bu bizi ilgilendirmez. Sadece zor durumdaysa, gerçekten hastalanmıştır, Covid olmuştur, evde yatıyordur.
O an için mesela ben bir eve gittim. Ev villa gibi. Ama oradaki kadın bana dedi ki evi görünce o gıda malzemesini vermeyeceğini ben tahmin ettim dedi. Ama dedi <clears throat> buzdolabında dedi yiyecek yok dedi. Ben sana inanıyorum bacım, ben eve bakmam dedim. Bir çuval erzak verdim ona. Hala bana yazar, hala dua eder. Ve bazen de eski elbiselerden poşetler koyar, beni arar gider alırım. Yani buna bakmayın, buna bakmayacağız. Varsa öyle bir sıkıntılı durum, biz karınca kararınca, biz demiyoruz ki biz He-Man'iz, Batman'iz, her yere uçarak gider geliriz. Biz de sizin gibi birer insanlarız. Sadece insanlığı seven, Ceyhan'ı seven, biraz da sevap yapmayı seven, yani böyle normal insanlarız. Geliriz, niye gelmeyelim ki? Bize zamanında gelmedikleri için belki de biz gitmek istiyoruz yani. Hani bize zor durumumuzda yanımızda hiç olmadılar. Belki onun hayali bizi bu işi yapıyor. Keşke işte birileri gelseydi, halimizi sorsaydı. Hani nasıl bir hastalanırsınız da birisi gelir halinizi hatırınızı sorar. Sanki iyileşmiş kadar mutlu olursunuz ya. İşte bizimki öyle bir şey. Buradan o eşya olayını anlatmak istedim arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar.